Neredesin Pango? Olamaz bizim gibi, parlamaz bizim gibi. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum sana zehir. Camera flash on my nefes Yankılandı sesim fast Pass ettirdik seni gölgemde dolaşayım Camera flash on my nefes Yankılandı sesim fast Pass ettirdik seni gölgemde dolaşayım. Gerek yok parlamam için senin o ışığına Boş bakışların dolu kıskançlık ele veriyor Sana kanarım bunlara Kopik et on numara Yüksek hızda gidiyoruz bir ki yok umara Manifest, yeah Oh, I must listen, give it Manifest, yeah